Selam arkadaşlar, yepyeni bir tadım videosuyla karşınızdayız. Bugün bir değişikliğe gitmek istedim. Gece lambamı yaktım. Işığı yakmadım. Çünkü böyle daha güzel. Şimdi demin BİM'den almış olduğum kapanmasına 10 dakika kala çok merak ettiğim dondurmayı aldım BİM'e gidip. Şimdi bunu deneyeceğiz. Adore'nin karadutlu. Hiç yememiştim. Ben karadutlu severim. Açtım hemen uzatmadan. Bu arada videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Oo, dışı beyaz, şöyle bayağı güzel gözüküyor. Şöyle ısırıyorum. Kokusu falan, çikolatası bayağı kaliteli kokuyor. Bu arada 15 lira. İçi pespembe. Onun çok iyi la. Şimdi bir karadutunun tadına bakalım. Enfes. Yaz bitiyor, bu son dondurmalarımız olabilir yani. Bir şimdi yorumumuzu yapalım. Akanet üzerinden 10 zaten. Ona hiçbir şey demiyorum da. Bu arada fiyat performansına göre acayip iyi bir. Baksanıza boyutu şu kadardı. Ben yedim demin. Şu kadardı. Bayağı nice bitiyor bu dondurma. Tavsiye ederim. Mesela ne diyecektim la? Mesela Magnum alacağıma gidip bunu alabilirim. Bunun farklı çeşitleri de var. Ben karadutluyu buldum. Karadutluyu aldım. Bayağı iyi ya. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Başka bir tadım videosunda beraber olma dileğiyle.